Sincan Belediye Başkanı Murat Ercan her zaman halkın arasında bir okul ziyaretinde öğrencilerin ulaşımla ilgili şikayetlerini dinlerken şu cümleleri kullandı. Aslında ulaşımla ilgili sorunları çözmek mümkün ancak bu işin başındakilerin beceriksizliğinden oluyor sorun.
Özellikle Sincan'da ciddi bir sorun var. Büyükşehir Belediyesi ile ilçe belediyelerinin yetki ve sorumlulukları ayrı. Bu otobüs ve metro gibi ulaşım sistemleri büyükşehire bağlı işler. Yani yetkimiz yok bu konuda. Ama biz şunu yapıyoruz. E, vatandaşlar bana ya da belediyemize bu tür durumları anlatıyorlar. E, biz de onu büyükşehire taşıyoruz. Ama hani olur olmaz o konuda bir şey diyemiyorum. Yani çok söylediğimiz şeyler oluyor ama netice alamayabiliyoruz. Yani bu otobüs sayısını arttırmakla filan falanla da doğrudan ilgili bir şey değil. Aslında var olan otobüsü de etkili ve verimli kullansan, güzergahı çok verimli kullansan çok sorun çözersin ama bilmiyorum, o kurum başındakilerde bir sorun var. Yani bu işi tam olarak beceremiyorlar yani.
Öğrenciler de derse gelmek için otobüs beklerken çoğu zaman geç kaldıklarını söylediler.
Bugün çektiğim zorluk şuydu, otobüs dolu olduğu için beni almadı. Dolmuşa yürümek zorunda kaldım, dolmuş da gelmedi. Büyük ihtimal saati değildi. Ben geç kaldım bugün.
Bir otobüs geliyor, çok dolu olmuş oluyor mesela, genelde almıyor.
Ve bu sürekli oluyor. Okul zamanında otobüs geç geliyor, almıyor.
Hem yoruluyorum hem binemiyorum. Bugün yarım saat kırk dakika falan bekledim ben durakta.
Bunu bildiriyor musunuz yüz elli üçe falan?
Biz çok aradık geçen sene ama hiçbir işe yaramadı.